Merhabalar gençler, soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. yetmiş birinci örnek soruda kalmıştık. Diyor ki sürtünmelerin ihmal edildiği yatay zeminde durgun olan cisme yola paralel ve sabit F büyüklüğünde kuvvet uygulandığında cismin T anındaki hızının büyüklüğü V, yer değiştirmesinin büyüklüğü X ve kinetik enerjisi E olmaktadır. Buna göre cismin sıfır üç T aralığındaki hız zaman, kuvvet yol, kinetik enerji yol ve kinetik enerji hız grafiklerini çiziniz diyor. Şimdi öncelikli olarak hız zaman grafiğini çizelim. Hız zaman grafiğimiz şu şekilde olmuş olsun. Şimdi hız zaman grafiğini çizerken nasıl değişeceğini öncelikli olarak bakalım. Cisim şimdi yatay düzlem üzerinde öncelikli olarak duruyor. Daha sonra buna bir F kuvveti uyguladım. Sistemde sürtünme kuvveti yok. O zaman belli bir net kuvvetin etkisi altında kalmış olacak. Şimdi cisim belli bir net kuvvetin etkisi altındaysa F net eşittir M çarpı A'dan, o zaman bu cisim ivmeli hareket edecek. Yani hızı değişecek. Durgunken hızlanmaya başlayacak. Burada kuvvet sabit olduğu için, burada kuvvet sabit olduğu için ivme de sabit. İvmenin sabit olması ne demek? Hızı düzgün olarak değişecek. Yani ilk birinci saniye hızı on arttıysa ikinci saniyede on artarak yirmi olacak. Üçüncü saniyede hızı yine on artarak otuz olacak. Yani her saniyedeki hız değişimi düzgün olmak zorunda. O zaman şöyle yapıyoruz. İlk birinci saniye şurada hızı diyelim ki V kadar olmuş olsun. O zaman ikinci saniyede hızı iki V olmuş olacak. Üçüncü saniyede hızı üç V olmuş olacak. Bu noktaları birleştirdiğimiz zaman şu şekilde grafiğimizde eğimi sabit olan bir grafik olmuş olacak. Bu şekilde eğimi sabit olmuş olacak. Çizelim şu şekilde. Grafiğimiz evet şu şekilde olmuş olur. Hız zaman grafiğimiz bu şekilde. Şimdi geldik kuvvet yol grafiğini çizmeye. Onu da hemen yanına çizelim. Kuvvet yol grafiğimiz de şöyle. Şimdi hız zaman grafiğinde grafiğin altında kalan alan bize yer değiştirmeyi veriyordu. Ve atış hareketlerinden yine hatırlayalım. Burada ilk birinci şuradaki küçük üçgenin alanına x dersek o zaman şuradaki yamuğun alanı üç x oluyordu. Daha sonra beş x, yedi x, dokuz x, yani tek sayıları sayacak şekilde bu şekilde gidiyorduk. Altta kalan alanlar bu şekildeydi. Şimdi soruda kuvvet sabit diyor. Kuvvet sabit olduğuna göre o zaman grafikte bu şekilde sabit olacak şekilde kuvvetimizi çizdik. Burada kuvvetimiz ne kadar? F kadar olmuş olsun. Şimdi buradan devam ettiğimiz zaman bakın öncelikli olarak ne kadar yol aldı? X kadar yol aldı. Şurası X. Daha sonra ikinci saniyede X burada üç x de diğer tarafta toplam iki saniyede dört x kadar yol almış oldu. Bunu da şöyle yazarsak dört x kadar yol aldık. Ve daha sonra üçüncü saniyede toplam x, üç x daha dört x, beş x de burada dokuz x, toplam dokuz x kadar yol almış olduk.
Peki kuvvet yol grafiğinin altında kalan alan bize neyi veriyordu? Yapılan işi veriyordu. Çünkü yapılan işin denklemi nedir? Kuvvet çarpı delta x. Buradan da grafiğin altında kalan alan iki büyüklüğü çarpıyordu. Kuvvet çarpı yol olmuş oluyordu. O zaman altta kalan alan yapılan işi verecek. E baktığımız zaman F çarpı x, şuradaki alan F çarpı x. Buradaki yapılan işe omega dersem şuradaki alanımız ne olur? F çarpı üç x. Bakın dört x'ten x'e çıkarttık. Şu uzunluk üç x. O zaman F çarpı üç x'ten burası üç omega olmuş olur. Daha sonra devam edersek burası da F çarpı beş x. O zaman burası da beş omega olmuş olur. Bakın burada altta kalan alanlarda olduğu gibi yine bir, üç, beş diye gidiyor. Burası da yine bir, üç, beş diye gidiyor. Kuvvet yol grafiğini bu şekilde çizdik. Şimdi geldik kinetik enerji yol grafiğini çizmeye. Şimdi yolları aynen yazıyorum buraya. Şurası x olsun. Daha sonra dört x ve daha sonra da dokuz x olarak yazdık. Şimdi kinetik enerjiye nasıl geçeceğiz? Zaten iş enerjidir gençler. Çünkü yapılan iş neye eşitti? Enerjideki değişime eşitti. O yüzden enerji demek iş demek, iş de enerji demek. O zaman x'e kadar bakıyorum. Ne kadar e, iş yapmıştım? Omega kadar. Bunu enerji olarak örneğin E kadar yazalım. E kadar yaptık. Sonra devam ediyoruz. Toplayarak gidiyoruz. dört x'e kadar toplam ne kadar iş yaptım? dört omega kadar yaptım. Bunu da dört E olarak burada yazabiliriz. Enerji karşılığı bunun dört E olmuş olsun. Bu şekilde yazdık. Sonra dokuz x'e kadar toplam ne kadar yaptık? dokuz omega kadar. Bunu da dokuz E olarak yazabiliriz. Gördüğünüz gibi burada da yine doğru orantı grafiği çıkmış oldu. Çünkü x'e karşılık E, dört x'e karşılık dört E, dokuz x'e karşılık da dokuz E olmuş oldu. Yani yine doğru orantı grafiği çıkacak. Şu şekilde eğimi sabit olan doğru orantı grafiğimiz çıkmış oldu. Evet, şimdi geldik kinetik enerji hız grafiğini çizmeye. Onu da şurada gösterelim. Kinetik enerji ile hızın nasıl değiştiğini. Burası enerji, kinetik, şurası da hız olmuş olsun. Hız. Şimdi kinetik enerji ile hız arasındaki denklem neydi? Enerji kinetik eşittir bir bölü iki m v kareydi. Yani kinetik enerji hızın karesi ile doğru orantılı olurken tersten düşünürsek de e, kinetik enerjinin karekökü ile hız doğru orantılı olmuş olur. Şimdi kinetik enerjimiz nasıldı? Nasıl değişiyordu? Önce E kadardı. Daha sonra bu dört E'ye çıkmıştı. Ve daha sonra da dokuz E'ye çıkmıştı. dokuz E olmuştu. Şimdi diyorum ki kinetik enerji E kadar olduğunda hızımız V kadar olmuş olsun. O zaman kinetik enerji dört E olduğunda hızımız karekökünü al dördün iki V. Burada hızımız iki V olur. O zaman kinetik enerji dokuz E olduğunda da dokuzun karekökünü aldık. Hızımız kaç olur? üç V olmuş olur. Bu noktaları birleştirdiğimiz zaman doğrusal bir grafik çıkmayacak. Şuradan geldiğimizde şöyle yukarıya doğru eğilen bir grafik çıkmış olacak. Çünkü karesiyle doğru orantılı olduğu için kinetik enerji ile hız arasında gördüğümüz gibi kinetik enerji hızın karesiyle doğru orantılı. Bunun grafiğini de bu şekilde çizmiş oluruz.
Şekil birdeki sürtünmelerin ihmal edildiği düzlemde durgun olan M kütleli cisme yatay ve yola paralel F kuvveti uygulanıp X büyüklüğünde yer değiştirmesi sağlandığında cismin hızı V olmaktadır. Şekil ikideki sürtünmesiz düzlemde V hızıyla gitmekte olan iki M kütleli cisme yatay yola paralel ve büyüklüğü F üssü olan kuvvet uygulandığında dört x büyüklüğünde yer değiştirmesi sağlandığında hızı üç V olmaktadır. Buna göre iki M kütleli cisme uygulanan F üssü kuvveti kaç F büyüklüğündedir diyor. Şimdi yapılan iş enerjideki değişime eşitti. Yani delta E diye yazıyorduk. Enerjideki değişimi nasıl buluyorduk? Sistemin en son durumdaki enerjisinden ilk baştaki enerjisini çıkartıyorduk. Bu şekilde buluyorduk. Bu işin bir denklemiydi. Bir de iş neye eşitti? Klasik olarak biliyoruz zaten. Kuvvet çarpı yer değiştirmeydi. Şimdi burada bunu uygulayacağız. Birinci sistemde buradaki cisme F kadar kuvvet uyguladık ve bu, bu cismi X kadar yer değiştirdik. Bu arada enerjisi ne kadar değişti? Son enerjiden ilk enerjiyi çıkarak karar vereceğiz. Şimdi burada değişen enerji kinetik enerji. E peki kinetik enerjinin denklemi ne? Enerji kinetik eşittir bir bölü iki m v kareydi. Bu şekilde buluyorduk. O zaman hız burada ilk başta sıfır olduğuna göre ilk baştaki enerjide ne olur? Yani enerji ilk eşittir sıfır olmuş olur. Enerji sonda zaten direkt buna eşittir. O zaman getirip burada yerine yazdığımız zaman tekrar şuradan düzenleyerek yazalım. F çarpı X eşittir. Şurada bakın ilk enerji burada sıfır. Direkt F çarpı X son enerji eşit. Yani bir bölü iki m v kare eşit olmuş olur. Eşittir bir bölü iki m v kare. Bunu yazdık. Bu birinci durum. Şimdi ikinci sisteme bakalım. Aynı işlemleri buraya da uygulayacağız. Burada da F üssü kadar kuvvet uyguladım. Bunu dört x kadar yer değiştirdim. Ve eşittir. Yine sistemin son enerjisinden ilk enerjisini çıkartıyorum. Yapılan iş buna eşitti. Şimdi son enerjisi ne kadar? Burada yerine yazarsak bir bölü iki m v kareden kütlesi iki m çarpı üç v'nin karesini alıyoruz. dokuz v kare. Şuradan ikiler zaten sadeleşir. Burada ne kalmış oldu? dokuz m v kare kalmış oldu. Son durumdaki kinetik enerji bu. Buradaki enerji peki ne kadar? bir bölü iki çarpı m v kareden kütlesi iki m olduğu için iki m, hızı da v, v kare. Burada yine ikiler sadeleşmiş olur. O zaman ilk durumdaki enerjisi de m v kare olmuş olur. Şimdi sondan ilki çıkartıyorum. Sondan iki çıkaracağız. Yani dokuz m v kareden ilk baştaki m v kareyi çıkarttık. Burada da ne olur? sekiz m v kare olmuş olur. Enerji bu kadar değişti ve yapılan işte burada F üssü çarpı dört x olmuş oldu. Şimdi buradan dört ile şunu da sadeleştirebiliriz. Sadeleştirdiğimiz zaman F üssü çarpı x eşittir iki m v kare olmuş olur. Şimdi getirip bunu buraya yazıp taraf tarafa oranlayacağım. Yani F üssü çarpı x eşittir iki m v kare olmuş oldu. Bunu taraf tarafa şöyle oranladığımız zaman şuradaki kütleler zaten birbirini götürür. Daha sonra şu v kareler yine birbirini götürmüş olur.
Şurada x vardı. Bu x'ler de birini götürdü. Geriye ne kaldı? F bölü F üssü eşittir. Şurası bir bölü iki. Diğerini ters çevirip çarpacağız. Yani bir bölü iki çarpı iki ile ters çevirdiğimiz zaman o da bir bölü iki olacak. Sonuç ne olur? bir bölü dört olmuş olur orada. Getirip yazdım bir bölü dört. Şimdi içler içler çarpımı yaptığımız zaman F üssü eşittir dört F olarak sonucu bulmuş oluruz. Evet, buradaki sorumuzda da diyor ki sürtünmelerin ihmal edildiği yatay düzlemdeki bir cismin kinetik enerji yer değiştirme grafiği verilmiştir. Grafiğin bir, iki ve üçüncü bölgelerinde cisme uygulanan kuvvetlerin büyüklükleri sırasıyla F bir, F iki, F üçtür. Bu büyüklükleri soruyor. Bu kuvvetlerin büyüklüklerini soruyor ve bu kuvvetlerin cismin hızına etkisini soruyor. Şimdi öncelikli olarak yapılan iş eşittir delta enerjideki değişime eşit. Kuvvet, yapılan işi de açıkla, açtığımız zaman F çarpı delta x'ti. Kuvvet çarpı yer değiştirme eşittir delta E olmuş olur. Buradan F'i çekersek kuvvet neye eşit? Kuvvet enerjideki değişim bölü delta x, yani yer değiştirme olur. E burada verilen grafiğe bakıyorum. Kinetik enerji yol grafiği. E bu grafiğin eğimi ne olur? Enerjiyi yola bölmüş oluyorum. O zaman kuvveti bulmuş oluyorum. Bakın enerji bölü yer değiştirme veyahut da yol. Burada ne olmuş oluyor? Kuvvet olmuş oluyor. Yani kısacası bu grafiğin eğimi bize o bölgelerdeki kuvvetleri verecek. Şimdi birinci bölgedeki eğime bakalım. Karşı bölü komşuydu. Dikey bölü yatay. Dikey şu uzunluk. yüzden yirmiyi çıkarttık. Şurası seksen. Şurası da dört. Yani seksen bölü dört yazacağız. F bir kuvveti eşittir seksen bölü dört olur. Buradan da yirmi Newton olarak bulduk. Pozitif eğim sağa doğru, grafik sağa doğru yatıksa pozitif. Burada da pozitif eğim olmuş oldu. İkinci bölgeye baktığımız zaman burada eğim sıfır. Dolayısıyla burada F iki kuvveti de sıfır olur. Zaten burada eğer bir kuvvet olsaydı o zaman cismin enerjisi değişirdi. Fakat enerji değişmemiş. Bak dördüncü metrede yüz joule enerjisi var. sekizinci metrede yine yüz joule. Enerjisi değişmediği için o zaman burada kuvvet de yok demektir. Geldik üçüncü bölgeye. Bakın üçüncü bölgede grafik sola doğru yatık. Dolayısıyla burada negatif eğim var. Yani negatif kuvvet oluşması lazım. Buradakini yaptığımız zaman da eğim ister şöyle yaparsınız. Karşı kenar bölü komşu kenar derseniz yüz bölü dörtten yirmi beş. Grafik sola doğru yatık olduğu için hemen eksi yirmi beş diyebilirsiniz. Veyahut da işlem yapmak istiyorsanız da o zaman enerjideki değişimi alıyorduk. Enerjideki değişimi yaparken de son enerjiden ilk enerjiyi çıkarıp bu şekilde yer değiştirmeye böleceğiz. Onu uygulayarak da yapabilirsiniz. Yani işleminde o eksi çıkacak zaten. F üç eşittir. Bakın burada yapalım. En son e, buradan neye gidiyor? Sıfıra gidiyor. En son enerjisi sıfır. O zaman sıfır. Eksi, şuradaki eksi. İlk enerjisi. Üçüncü bölgede ilk enerjisi kaç? yüz. Getirdim yazdım buraya. yüz bölü. O aradaki yer değiştirmesi de on ikiden sekizi çıkarttık. dört. Bu şekilde de bakın eksi yüz bölü dört. Yani yine eksi yirmi beş Newton'u bu şekilde de bulmuş oluruz. Kuvvetleri bulduk.
B seçeneğinde diyor ki kuvvetlerin cismin hızına etkisini açıklayınız diyor. Şimdi birincisinde belli bir net kuvvetin etkisinde dolayısıyla cisim hızlanacak, hızı artacak. Zaten gördüğümüz gibi kinetik enerji artmış. E, kinetik enerji artıyorsa zaten kütle değişmediğinde hız artıyor demektir. Çünkü kinetik enerji zaten hıza bağlı, bir bölü iki m v kare. Dolayısıyla kinetik enerji artıyorsa kütle değişmemek koşuluyla burada hız da artıyor olması gerekir. Yani birinci bölgede burada kuvvetin etkisiyle cisim hızlanır. İkincisinde gördüğümüz gibi kuvvet sıfır olduğu için cismin hızında bir değişiklik olmaz. Zaten kinetik enerji de burada değişmediği için hız da burada değişmez. Üçüncü bölgede negatif kuvvet var. Negatif kuvvet olduğu için cismin hızı burada azalacak. Zaten gördüğümüz gibi enerji de azalıyor. yüz jülden sıfıra düşmüş. En son durmuş demektir burada. E, kinetik enerji sıfır olduğuna göre durmuş demektir. Yani üçüncü bölgede de yavaşlayacak. Birincisinde hızlanır, ikincisinde sabit hızlı, üçüncüsünde de yavaşlayan hareket yapmış olur. Evet gençler, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.